İşte yolumuza bakalım.
Vereyim mi? Bir arkadaşlara sorayım vereyim mi?
Ya fazla konuşmayın, titanyuma gelin öldürürüm size.
Banlandım valla.
Var Tuna. Kimsede para yok. Bütün herkes fakir sanıyorum. Sadece sen zenginsin. Adnan bu da.
Bende vardı.
Time da nerede? Bende nerede para? Bende 300 kinas falan var.
Banlandı.
Ben üst odaya geçiyorum ya.
Bende de 10K var. Neden?
Ben
Tamam.
Ha, fakirleri altta bıraktık geldik artık.
Lan bu ne? Everyon çekilmiyor. Ha çektim. Şimdi ne yapacaktım? Bir şeyler yapmayı unuttum büyük ihtimalle. Ne yapacaktık lan bize?
Çıkadan gidecektik.
Ha, ona gideceğiz de ben bir şey unuttum. Bir şey yapacaktım. Neyse siktir et. Hangi dünyaydı?
Kurba.
Hangi taraf olduğunu hatırlıyor musun?
Evet.
Tamam o zaman.
Gel. Gel gel. Claim alsam mı ki? Son paramı.
Gerek yok.
Ölürsem falan.
Ha burada. Setsiz bu.
Nasıl?
Bildiğin setsiz.
Bu arkadaşı var.
Ha, içeride arkadaşım. Sen claim alsana.
Ya param yok. 2 dakika 5K 20K'lık alabiliyorum. 10K'm var. 10K atsana. Tamam. Biraz claim. ByDalton 06. Tamam CL burada. Claim. Info.
Aa çıkmıyor.
Suya düşersen CL'siz su. Şu taraf CL'li bak olduğum yer.
Tamam. Aa dur diyor sikeceğim ama. Ateş alacağım. Ya alevsiz kılıç, alevsiz.
Bir dakika kapı çaldı hemen geliyorum.
Abi siktir git başkasına git. Aleykümselam Zebere. Bizi gel buraya da başkasına TP atsana.
Aa geldi. Bak nasıl giriyor içeri. Abi çıkmıyor vallahi delireceğim. Bak çıkmıyor bu. Ya. Ananı satayım, dur, pot bug'a girdi.
Yönetici olmak ne kadar kötü bir şey ya.
Hız güç at. Hız güç at.
Evet. Aa, daha chest'imde var. Şimdilik bu kadar yeter.
CL almışsınız. Aa hızlı gücü bitti, senin ananı siktim ki şimdi. Aa pingim giriyor, pingim giriyor, pingim giriyor.
Ona ping giriyor.
Atlayayım mı?
Onun pingi var. Atlama şu anlık da.
Giremese atlardım la.
Onun pingi var ha. Korkma.
Tamam.
Senin yok. Gene kapı çaldı. Hay ben böyle bir şey. Anasını. Geldim.
Vizi! Anamı sikiyorlar bizi. Vizi.
Gördüm. Öl.
Çabuk gel.
Lan ben de düştüm.
Ya senin ben kafanı sikeyim.
Öl.
Setomun var değil mi?
Var, bağlantı kez atsana hemen.
Yani at oğlum, savaştayım, senin gözün kör mü?
Alırım.
Tam attım, al çık. Aldın mı itemleri?
Bakıyorum hemen oyuna girip.
Bekle dur, şu camı kapatayım mı? Şöyle yaptım. Oğlum kamera gene gitti ya. Sikeceğim vallahi ha.
Yok, kesmişler.
Nasıl kesmişler?
Alamamışım.
Ya salaksın sen ya. Oğlum salak mısın sen? Nasıl alamadın?
Hayır bak, ben sana ilk geldiğimde bağlantı kes atlıyorum, adamın gelmesini bekledim.
La salak mısın sen? Adam ben bağlantı kes attım, alsana bağlantı kes.
Aldım, bağlantı kes attığımda adamlar bana vurmuş.
Ya sen ne kadar salak bir insansın ya. Aptal mısın sen? Ben bağlantı kes attığımda adamlar ta anasının amındaydı. Üstteydi hepsi, ikisi de. Ne yaptım ben bağlantı kes attıktan 15 saniye sonra mı attım bağlantı kesi?
Hayır, seti alamadım, ilerledim, adam geldi.
Ya sen ne salak insansın ya. Tamam hadi TP at birine. Easy.
Atıyorum.
PD git. Pandora gitsem mi lan harbi? Tamam lan, Pandora'ya gidiyorum. Pandora'ya hangi kılıçla gidilir? Ben şuradan ne alacağım?
İstek toprak. Su akmıyor değil mi zaten Pandora'da? Bir tane de şundan. Şöyle yapalım. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Pandora'da adam yoksa taklaya geliriz bir tık. Bakayım. Tit setler var. Da herif tit set işte taklaya getirir büyük ihtimalle bana. Neyse. Yapacak bir şey yok baba. Ananı satayım, iki oldular ve beni yediler lan. Arındım. O anasının ammı. Senin. Bu ne amına koyayım? Pandora gitti diye kim dediyse onun ben amına koyayım. Bu ne? Anasının amı, bir de mute yedim. 08 12'ye bakayım. Anasının bir de 5 gün mute yedim. Of. Ben düz 1v1 atan birine sette TP atayım ya. Şöyle yapayım bak. Şunu şöyle yapayım. Tamam mı? Sette TP atayım birine. Bir tane şuradan ateş direnci alayım. 1v1 atan diye set TP'ye sorry got prova. Az önce biz ona gittik değil mi? Onun setsiz var. Belirtir verine tekin fenersiz. Erkeklerseniz gelin. Veta. Verena TP'ya Veta. TP'a Veta. Ha çekti. Haydi bismillah. İnşallah tuzakta çekmez.
Kritik 3. Orospu çocuğu tuzağa attı direkt. Aa bu ne? Kapı açık ama bozuk. Ananı sikim. Bu nasıl bir şey? Sadece bir yerden şey oluyor. Ah 5, 4, 3, 2, 1. Hayır ya! Gitti. Nasıl siktir ya? Ölü doğduk. Ay sikiyorum ben yayını kapıyorum, LoL oynayacağım, sıkıldım. Hadi bay bay.